Dostlar, Kemal Kılıçdaroğlu kafasını duvarlara vuruyor adeta. Çaresizim diyor. Erken seçim, erken seçim, erken seçime gidelim. Tabii bu Kemal Kılıçdaroğlu'nun teklifi değil aslında. Sahibinin sesi. Amerika öyle istiyor. Joe Biden'ın Tayyip Erdoğan'ı indirme talebi ve bunu da dillendirmesi ilginç. Bizim siyasi hayatımıza, iç işlerimize müdahale ediyor Amerika. Çünkü Amerika biliyor ki Recep Tayyip Erdoğan bir 10 yıl daha iktidarda kalırsa Türkiye'yi gerçekten çağ atlatacak. Ama bu atlama, çağ atlama Amerika'nın dünyadaki sömürü hortumlarını kesecek. Amerika bundan rahatsız. Amerika haklı, Joe Biden haklı. Kendi ülkeleri açısından düşündükleri zaman Recep Tayyip Erdoğan'ı indirmek için her türlü namussuzluğa, her türlü ahlaksızlığa cevaz veriyorlar. Pensilvanya'da 400 dönüm arazi üzerinde de bir çete ve o çetenin reisini, mensuplarını besliyorlar. 15 Temmuz'da da başımıza musallat ettiler ama Allah'ın bir ikramı başarılı olamadılar. Efendim şimdi Kemal Kılıçdaroğlu erken seçim diye niye yalvarıyor biliyor musunuz? Daha doğrusu Amerika onu cak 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 niye konuşturuyor? Çünkü şu anda iki parti Türkiye'de etkili diye düşünülüyor. Birisi Pandemi Partisi, birisi Ekonomi Partisi. Efendim şimdi pandemi dolayısıyla tabii bütün dünyadaki iktidarlarda sıkıntı oldu. Kolay değil. Bu dönemi Türkiye elhamdülillah gene de iyi atlattı. Yani sıkıntıda olan arkadaşlar da ellerini vicdanına koyup düşünsünler. Recep Tayyip Erdoğan bundan daha iyi hangi iktidar ne yapabilirdi? Arkadaşlar devlet idare etmek kolay bir iş değil. Siz bütün kafeleri kapatmışsınız. Sokaklarda tam kapanma demişsiniz, arabalar çalışmıyor. Yani devlete para basan bütün mekanizmalar Durmuş, felç olmuş. Buna rağmen devlet bir taraftan vatandaşı sübvanse etmek için elinden gelen gayreti gösterdi. Aksini söylemek kocaman bir nankörlük olur. Ha bu arada sıkıntılar olmadı dersek o da tam doğru bir tespit olmaz. Bu seneki kadar, bu Ramazan'daki kadar hiçbir dönemde benden yardım talebinde bulunan dostlarımız olmamıştı. Millet sıkıntıda, kolay değil. Ama can pazarı, can pazarı. Yani ölüm mü, daha iyi bir hayat tarzı mı? Efendim, tercih yapacak olursak şimdi biraz sıkıntı çekeriz belki ama bak yavaş yavaş aşılar gelmeye başladı. Bütün bu zorlukların üstesinden geleceğiz. İşte korku bu. Türkiye bütün halkını aşılarsa ki Eylül'e kadar bunun olacağı, şimdi aile sağlığı merkezlerinde de aşılama yapılacak inşallah. BioNTech aşılarından da bol miktarda geliyor, Sinovac geliyor. Yerli aşımız kuyrukta. Bütün korku bu. Halk aşılanırsa, Türkiye toplumsal bağışıklığa ulaşırsa Recep Tayyip Erdoğan'ın puanı birdenbire tekrar yükselecek. Joe Biden da bunu bildiği için boyuna saati kuruyor. Kemal Kılıçdaroğlu canhıraş bir şekilde bağırıyor. Erken seçim, erken seçime gidelim. Senin bir iktidarında çöp kamyonlarıyla ceset toplardık. Bu millet bilmiyor mu? Daha şuradan Nurettin Sözen dönemini unutmadık ki. Yeni nesil belki bilmeyebilir ama yani en az 50 milyonluk bir nüfus Nurettin Sözen dönemini çok iyi hatırlıyor, çok iyi biliyor. Efendim şimdi geliyoruz Cumhuriyet Halk Partisi'ne. Böyle konuşuyor ama kasetle gelen Genel Başkan Kemal Kılıçdaroğlu. Kasetle gelen. Efendim kendisi kasetle geldi ama Allah için aile hayatı düzgün Kemal Kılıçdaroğlu'nun. Yani CHP Uçkuruna düşkün pek çok adamı bünyesinde barındırıyor ama yani sicili bozuk maalesef. Ama Allah var. İsmet İnönü uçkuruna sağlam bir adamdı. Bülent Ecevit uçkuruna sağlam bir adamdı. Kemal Kılıçdaroğlu öyle. Yani onları kötüleyeceğiz diye iftira edemeyiz. Ama Kemal Kılıçdaroğlu'nun da kasetle geldiği, Deniz Baykal'ın fanfinfon işlerinin ardından bir kasetle o genel başkanın koltuğuna oturduğu da bir realite. Efendim, aynı Kemal Kılıçdaroğlu parti içerisinde demokrasi demokrasi diyor da hikaye. Partinin en baba adamları Muharrem İnce. Ben 15 yaşında sokaklara CHP duvarlara yazı yazarak siyasete başladım. Damarlarında CHP'lilik dolaşan bir adam, çalışkan bir adam. Cumhurbaşkanı adaylığında CHP'nin oyunu yükseltti filan. Yani şimdi nerede? Memleket Partisi'ni kurdu. Niye? Abi suçu büyük Muharrem İnce'nin. Suçu büyük. Dedi ki kaç kere yenildin? Ya bırak da artık yapacak olan birisi gelsin. Allah. Bu da Kemal Kılıçdaroğlu'na söylenir mi? Kaç kere yenildin? Bir daha geldin. Yenildin bir daha. Kaybettin bir daha. Kaybettin bir daha. Adam haklı olarak diyor ki ya arkadaş sen bu koltukla nikahlı mısın? Bırak artık diyor. Öztürk Yılmaz, Ardahan milletvekili. Başaramıyorsan bırak artık arkadaş. Yüksek sesle bağırdı. İhraç edildi partiden. O da Yenilik Partisi'ni kurdu. Efendim gene parti içerisinde hatırı sayılır bir belediye başkanlığı dönemi geçiren başarılı başarılı bir adamdı. Yani getir götür işlerinde biraz mahirdi belki ama yani anlıyorsunuz siz. Hani Doğuluların bir tabiri vardı ya, annisen kakkom. Annisen kakkom. Getir götür işlerinde başarılı bir adamdı ama o da parti içerisinde Kemal Kılıçdaroğlu'na yeter artık başaramıyorsun bırak diyenlerdendi. O da Türkiye Değişim Partisi'ni kurdu. Yani Cumhuriyet Halk Partisi içerisinde iş yapma kabiliyeti olan herkes kapı dışarı. Orası Kemal Kılıçdaroğlu'na babasından miras kalmış. Tapulu malı.
Böyle bir yapı var. Yani Kemal Kılıçdaroğlu şu anda her yere hakim. Kaybetsem de bu parti benim partim diyor. Babamın malı. Ancak buradan beni ölüm ayırır diyor. Şimdi erken seçim diye tutturdu. Erken seçim, erken seçim. Adam feryat ediyor. Joe Biden kuruyor onu. O da erken seçim diyor. Yani şöyle hesap ediyorlar. Şu pandemi döneminde Tayyip Erdoğan'ı indirebilirsek ne ala. İndiremezsek sittin sene bu adamı biz bir daha indiremeyiz. Efendim benden de bir teklif var şimdi Kemal Kılıçdaroğlu'na ve bütün siyaset dünyasına. Kemal Kılıçdaroğlu, sen seçime bu kadar meraklı mısın kardeşim? Gel Ankara ve İstanbul'da bir kanun değişikliği yapalım. Ankara ve İstanbul'da belediye seçimlerini yenileyelim. Yiyor musun? Var mı? Var mı cesaretin? Her şey çok güzel olacak diye geldin, İstanbul'un içine ettin. Ettiniz. Berbat ettiniz her şeyi. AK Parti'nin bıraktığı işleyen bir mekanizmayı bile çalıştıramadınız. Hadi. Ne diyorsun? Var mısın? O yüreğin var mı? Seçim seçim diyorsun. Eğer sen Ankara ve İstanbul'da seçimleri tekrar kazanırsan o zaman ben inanıyorum AK Parti diyecek ki gel Türkiye çapında da yapalım seçimleri. Hadi. Kabul diyecek. Evet dostlar. Böyle bir seçimin hayali ile hepinize mutlu günler diliyorum efendim.